İyi akşamlar dostlar. Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticareti AŞ'den arkadaşlar güzel bir kap haberi. Haber aynen şöyle. Fevziye Mektepleri Vakfı Özel Işık Okulları ile beraber bir anlaşma yapmış. Yeni iş ilişkisi şeklinde. Peki burada ne anlıyoruz? Hemen bakalım. Türkiye öğrenci taşımacılığında pazarın önemli bir bölümünü müşteri portföyüne bulunduran şirketimiz, köklü vakıflarımız arasında yer alan Fevziye Mektepleri Vakıf Özel Işık Okulları ile 3 yıl süreli anlaşmaya varmıştır. 5 ayrı kampüste personel ve öğrenci taşımacılığı hizmeti verilecektir. Yaklaşık kontrat değerli eskalasyon tahminleri katıldığında 630 milyon TL'yi bulması beklenmektedir. 2023-24 eğitim döneminde faaliyete başlanacak proje için hazırlık ve satın alma görüşmelerine başlanmıştır. Değerli yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur. 630 milyon TL arkadaşlar birçok borsadaki birçok şirketin sermayesinden fazla, haberiniz olsun, ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.